Matematik dördüncü soru. Bütünleme için deneme soruları dört. Şimdi e, iki tane bundan önce e, final için olanı başını bir daha izleyin. Final dördüncü soruyu bir daha izleyin. Orada detaylı açıklamalar var. Sonra bunu devam edelim. Orada diyoruz ki iki tane birbirine paralel olan doğrunun işte ortasında birbirine ters yönde doğrular şekilde kesitler oluşturulmuş. Burada yapmanız gereken işte size diyor ki işte şuradaki açıyı bulun diyor. Bunu bulabilmek için şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada açılar var. Şöyle çok çizmemişim. Şöyle. Burada yapmanız gereken şu. Yönlerine bakıyorsunuz. Bu bu tarafa doğru. Bu bu tarafa doğru. Bu bu tarafa doğru. Şu tarafa doğru. Kalemimizi değiştirelim. Diğerleri de bakıyorsunuz. Bu bu tarafa doğru gitmiş. Bu bu tarafa doğru. Bu da bu tarafa doğru. Yani e, sağa ve sola gitmişler. Sağa giden açıları bir topluyorsunuz. Bir yere yazıyorsunuz. Örnek veriyorum on beş, otuz beş, x yazıyorsunuz. on beş artı otuz beş artı x diyorsunuz. Bu taraftakileri, bu buradakileri de beraber yazıyorsunuz. yirmi artı kırk iki artı on üç. Bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Toplayalım. altmış üç, seksen. Burası seksen çıkıyor. Burada neye çıkıyor? otuz beş, elli artı x. Ne yapıyorsunuz? elli artı x eşittir seksen diyor. X'i yalnız bırakıyorsunuz. Bu elliyi karşıya atıyorsunuz. Artık bunları biliyorsunuz. seksen eksi elli oluyor. Başındaki işaret değişiyor. Bunun sonucunda x eşittir otuz derece oluyor arkadaşlar. Sorunun mantığı bu. Sağ tarafa bakanlar, sol tarafa bakanlar. Yalnız burada hoca şurada olduğu gibi şaşırtmalı şeyler yapabiliyor. Tamam. Şuradan devam edeyim. Şaşırtmalı şeyler yapabiliyor. İşte burada aldanmamanız lazım. Şimdi şöyle düşünün. Bakın. Buradan gelmiş. Şu şekilde. Buraya gelmiş. Buraya gitmiş. Ya da buraya gelmiş. Buradan böyle inmiş. Bunlara bir parça olarak bakacaksınız arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu tabii çok soru çözmekle alakalı bir şey. Şuraya şöyle üç tane bakın. Bu tarafı nasıl çizeceğim? Şurası var. Şurası var. Şurası var. Mesela böyle geldiysem eğer, bakın böyle geldiysem eğer şu gösterdiğim ok işareti şuraya, şuraya için geçerli. Ama ben bunu bu tarafa yapıp bunu da bu tarafa yaparsam bu sefer şu zigzagı tamamlamış oluyorum. Z çaprazı tamamlamış oluyorum. Tamam mı?
Mesele bu. Şimdi ne yaptım? yirmi, kırk, otuz beş. Ne yaptı? doksan beş. Şimdi soru soruyorum kendime. Bu açıdan mı yapacağım yoksa burayla burayı mı kullanacağım? Tamam. Buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi bunu yapmadan önce şuradan bir ufak hatırlatma yapalım. Üçgende iç açılar ve dış açılar vardır. İç açılar şunlardır. Mesela örnek veriyorum. Şurası A, şurası B, şurada da olduğunu varsayalım C. üç tane iç açı vardır. Bu üç açıların iç açıların toplamı yüz seksen derecedir arkadaşlar. İki tane iç, iç açının iki tane iç açının e, dışında kalan diğer bu iç açının, hani üçüncü bir iç açının dış açısını, bu ikisinin toplamı, iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıya eşittir. Bakın tersini yapacağım. C ile B'nin toplamı da A'nın dış açısına eşittir. Aynı şekilde A ile C'nin toplamı da B'nin dış açısına eşittir. üç tane farklı dış açı gösteriyorum size. Dikkat ettiyseniz bu budur. İki tane iç açı, bir tane dış açıya eşittir arkadaşlar. Üçgenin iç açılarının toplamı da yüz seksen derecedir. Bunu da bilmiş olun. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra soruya geri dönüyorum. Diyorum ki burada iki tane iç açı var. Ne var? kırk var. X var. Bir de burada bilinmeyen bir şey var. Bir de şunu hatırlatayım. Bir tane düz bir doğru diyelim. Bu doğru üzerindeki, şuradan bir nokta koyayım. Bu doğru üzerindeki açı yüz seksen derecedir. Tamam. Bakın şu bir açıdır. Bu yüz seksen derecedir. Tamamı üç yüz altmış derecedir. Bu bir çember olduğunu veya daire olduğunu varsayın. Tamamı üç yüz altmış derece ama tek tarafı yüz seksen derecedir. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra burası kırk sa burası kaç olur? Ne demiştik? Şurası biraz yazı küçük oldu. Birkaç örnek sığdırdım. Şurası yüz seksen derecedir değil mi? Bura kırk sa buraya kaç kalıyor? yüz kırk kalıyor. Şimdi bakın. Buraya yüz kırk kaldı. Şimdi bu tarafa bakanlar kimdi? otuz, elli, bir de yüz kırk var. Neye göre? Şuraya göre bakın. Şöyle geldim. Şöyle şuradan sonra aşağı indim. Tamamını inmedim. Bu tarafa geldim. Peki bu tarafa bakanlar kim dedik? Sağa bakanlar yüz kırk, elli, otuz. Topladım iki yüz yirmi. yüz kırk, elli, otuz. Tamam. yüz kırk, elli, otuz yaptım. Bu tarafta kim vardı? yirmi, kırk, otuz beş. Topladım doksan beş. Başka kim var? Şöyle geldiğimi varsayarsam bir de burada x var arkadaşlar. Tamam. doksan beş artı x eşittir iki yüz yirmi dereceymiş. X buradan yüz yirmi beş derece çıkar. Nasıl yaptım? doksan beşi karşıya attım. Önündeki artı eksi oldu. iki yüz yirmi eksi doksan beş yaptım. O da eşittir yüz yirmi beş oldu. Peki bunu daha farklı nasıl yapabilirdim? Bir tane de şurada var. Gene aynısı. Daha farklı yapayım.
Şimdi e, bu tarafa bakan kim var? on dört var. yirmi sekiz var. Burada bilinmeyen var. Bu bilinmeyeni şöyle yapacağım. Burası yüz seksendi ya. yüz yirmi buradaysa burası kaç oluyor? altmış oluyor. Tamam. Ee, bir de şurası var. Şimdi buradan şöyle çıkartabilirsin. Bakın. Az öncekini nasıl yaptık? Geldim buradan böyle. Tamam mı? Şuradan şu tarafa dönmüştüm. X'i bulmak için şu örnekte. Şimdi bunu da öyle yapmayacağım. Bunu da daha farklı yapacağım. Sağ tarafta bakanlar on dört, yirmi sekiz, altmışı da ben buldum. Nasıl buldum? Burası yüz seksen dereceydi. Bir doğrunun üzerinde tam derece yaparsan yüz seksen derece olur. Buradan buldum. Bura altmış derece, bura yüz yirmi derece. Şimdi e, ben bu sefer şöyle düşünüyorum. Diyorum ki buradan böyle gelmiş, buraya gelmiş, buraya gelmiş, buraya gelmiş, dönmemiş. Buradan devam etmiş. Yani şunu baz alacağım bu tarafa giden olarak. Bunu baz almıyorum. Bunu görmezden gelin şimdi. Peki burası var. Burası var. Şurası var. Şurası var. on dört, yirmi sekiz ve yani şu şurayı görmeyin demek istediğim şey şu. Şurayı görmeyin arkadaşlar. Şu kısmı görmeyin bakın. Gördünüz mü? Bir M harfi yaptım burada. Bu kısmı az öncekinde de şurayı görmeyin demiştim. Şurayı görmeyin demiştim. O zaman biraz fazla W gibi oldu. Biraz fazla oldu M harfi. Öyle düşünün. Şimdi burayı görmeyin. Tamam mı? X'i gene bulacağım. Burayı görmeyin. Yani kafa karıştırmak için şekilleri değiştiriyoruz. Şimdi ne yapıyor? Sağa bakan kim var? on dört var. Kim var? yirmi sekiz var. Bunu görmeyin demiştim şurayı. Kim var? Alfa diyelim buraya da. Buraya da bir alfa diyelim. Ne yaptık? on dört artı yirmi sekiz artı alfa. Tamam, alfa diyelim buna. Şöyle alfa. Peki öbür tarafa kim bakıyor? kırk bakıyor. on altı bakıyor. Başka yok. kırk artı on altı. Topladım. elli altı eşittir dedim. kırk iki artı alfa. Tamam. Alfa. Ne yaptım? kırk ikiyi karşıya attım. elli altı eksi kırk iki eşittir alfaymış. Kaçmış elli altı eksi kırk iki? on dörtmüş. Alfa eşittir on dört oldu. Yani burası on dörtmüş. Şimdi size dedim ya, iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyı verir. İster şöyle bulursun. yüz seksen iç açılar toplamı yüz seksen eksi yüz yirmi eksi on dört eşittir x. İşte buradan ne çıkar? altmış, on dört çıkardım, kırk altı. X eşittir kırk altı. Nereden geldi? A yüz yirmi, B on dört, C dediğimde X. A artı B artı C eşittir yüz seksen. Üçgenin iç açılarının toplamı. A'yı bilmiyorum. Şey, C'yi bilmiyorum. X dedik C'yi bilmediğim için. B'ye dedim on dört. A'ya da yüz yirmi dedim. Tamam mı? Topladım. Burası yüz otuz dört. Bunu karşıya attım. Uzatıyorum artık anlatmayı. X eşittir yüz seksen yüz otuz dört karşıya geçerken işaret değişir. Birbirinden çıkardım. kırk altı. Tamam. X eşittir kırk altı. Bu birinci şekil bulma. İkinci şekil bulma da şu. yüz yirminin yüz sekseni tamamladığın zaman altmış derece yapıyordum zaten. Ee, ne demiştim? İki tane iç açı. X artı on dört eşittir bir tane dış açı eşittir altmış. Buradan da x eşittir on dördü karşıya attım. altmış eksi on dört. X eşittir kırk altı. Gene aynısını bulmuş oldum. Tamam. Yani olayı e, karma kar, e, karışıklaştırmıyorum aslında da farklı bakış açısı kazanmanız için bu şekilde hazırladım. E, ona göre yapın. Buna sayı vermemişim. Bu da benzeri zaten. Farklı bir şey yok. Hocanın denemede e, şeyde sorduğu soru. Sınavda sorduğu soru. Şimdi bakın. Bir kere şurayı görmemezlik yapamazsınız. Tamam mı? Çünkü niye? Şurada bir kırılma olmuş. Kırılmanın tersi olması lazım. Yani bu bu tarafa iniyorsa bunun bu tarafa gitmesi lazım. Yapabilmeniz için. Tamam mı? O yüzden ne yapacaksınız? İki iç açı bir dış açıya eşittir mantığını kullanacaksınız. Bir kere şurayı yazacaksınız. Bakış açınız da şu olması lazım. Şuradan şöyle olması lazım. Tamam. Bakın şimdi. Buraya bakan bu. Buraya bakan bu. Buraya bakan bu. Şu tarafa doğru. Şu an kamerayı konumlandırdığım yer biraz sıkıntı. Bura bu. Buraya bakan bu. Buraya bakan bu. Şurayı şurayı görmezden gelin. Bakın M harfini görebiliyor musunuz? Ya da W ne dersen uzattı biraz. Fazla zikzak yapmış. Şimdi buradan iyi toplayacaksınız. Şöyle baktığınız zaman şuraya da A diyelim. Tamam mı? Kafamızdan bir harf verelim. A diyelim. Bak şurayı görmeyeceksin. Tamam mı? Burayı görmeyeceksin. Neyi toplayacaksın? Söyle bakalım. yirmi dört, yirmi iki, seksen dokuz. Bunları bir toplayacaksın. Öbür tarafta ne var? otuz iki, yirmi dört artı A. Yapalım. yirmi dört artı yirmi iki artı seksen dokuz eşittir otuz iki artı yirmi dört artı A. Bulalım. kırk altı, yüz otuz beş. Karşı tarafa bakalım. otuz iki, yirmi dört daha elli altı artı A. Tamam. Şimdi A, şu A. Heh. elli altıyı karşıya attım hemen. A eşittir. Yani şunu unutmayın. Bakın bunu, şurasını buraya yazsam, bunu bu tarafa yazsam aynı şey. Şimdi elli altıyı karşıya attım ya. Bu taraf ne olacaktı normalde? yüz otuz beş eksi elli altı olacaktı değil mi? Biz genelde matematikte hani bilinmeyeni sola yazıyoruz ki Sonucu güzel görelim diye. Bunu bu tarafa yazacağım şimdi. yüz otuz beş eksi elli altı. Yanlış olmasın yani. Hani yeri değişti. Eşitlik değişmez. Yani terazinin bir tarafına bir kilo demiri koydun. Diğer tarafa bir kilo elmayı koydun. Şimdi terazinin sağ kesesindeki elmayı aldın, sola koydun. Soldaki demiri aldın, sağa koydun. Denge değişir mi? Değişmez. O mantıkla söylüyorum. A eşittir. İşte yüz otuz beşten elli altıyı çıkardığın zaman yetmiş dokuz. A eşittir yetmiş dokuz. yetmiş dokuz neresi? Burası. Bana ne lazım? X alfa lazım. Peki iki tane iç açının toplamı bir tane dış açı değil miydi? Yani kırk bir artı x eşittir A değil miydi? Şununla şunun toplamı şurayı veriyordu. Evet. E peki A kaçtı? yetmiş dokuz. Hemen şöyle A'yı da dokuz gibi yapmışım, ne güzel. yetmiş dokuz. kırk biri ne yapıyoruz? X'i, X'i yalnız bırakmak için yanındakini karşıya atıyorum. Karşıya atınca işareti değişiyor. Bunu herhalde bu videolarda en az yüz kere söyledim. yetmiş dokuz eksi kırk bir x eşittir otuz sekiz. Cevap bu. Bu kadar. Yani burada görmek gerekiyor. Çapraz geldi. Çapraz geldi. Burada kırıldı. Bu tarafa gitti. Yanlış. Bu tarafa gitseydi gene bak şu açıyı da kullanmak isteyebilirim. Ama böyle geldiği için şurayı görmezden geleceksin. Önce bir hesap yapacağım. Bu tarafı bulacaksın. Bu tarafı bulduktan sonra da şunu bilmen gerekiyor. İki tane iç açının toplamı bir tane dış açıya eşittir. Şuradaki mantık. İki tane iç açı, bir tane dış açı. İki tane iç açı, bir tane dış açı. Tamam. Bakın şu şöyle uzasaydı şuraya da eşit olacaktı. C artı B diyecektik. Bu size şeyi hatırlatmadım işte ilk videoyu izleyin dediğimde mantık o. İki tane birbirini kesen varsa bir sonraki soruda işimize yarayacak. Buranın açısıyla buranın açısı aynıdır. O yüzden iki iç açı bir dış açı eşittir mantığı var. Tamam. Kafanıza takılan bir şey olursa gene WhatsApp'tan yardımcı olurum. Beşinci soruya geçiyorum.